Okumaya, yazmaya, notlar almaya devam ediyorum efendim. Bugünkü konum beynimizin önemi. İnsan beyni 1300-1400 gram ağırlıktadır. Uzmanlara göre birçok kişi beyin potansiyelinin az bir kısmını kullanmaktaymış. Her gün yeni bir şeyler okumak, öğrenmek beynimizi genç tutabilir. Beyin için egzersiz yapmak, bulmacalar çözmek gerekir. Beynimiz vücut ağırlığımızın %2'sini kapsadığı halde vücudumuza giren besinlerin %20'sini harcamaktadır. Aldığımız oksijenin %20'sini kullanır. Bu kadar küçük bir organın böyle aktif çalışmasını içerisinde bulunan 100 milyar sinir hücresi aralarında oluşturdukları bağlantıdır. Beyin sağlığı için alkol, sigara, stres, uykusuzluk, obezite ve benzeri şeylerden uzak durmamız gerekir. Beynimiz hazinedir. Bütün zorlukları başarabilmektedir. Beynimiz çok kuvvetli bir hazinedir. Bizim kendisini keşfetmemizi beklemektedir. Beyin jimnastiği yapalım. Monotonluktan kurtulmak gerekir. Bol egzersiz yapmak iyi olur. Beyin için derin nefesler almak gerekir. Dik oturalım. Yabancı dil öğrenelim. Yazı yazalım. Hızlı okuyalım. Yeni şeyler öğrenelim. Gülelim. Kahvaltı yapalım. Soru soralım. Bir tane beynimiz var. Onunla ilgilenelim efendim. Herkese çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.